Elde ettiği gişe başarıları ile sinema tarihinin en önemli serilerinden biri olan, popüler kültürü derinden etkileyen Karayip Korsanları hakkında bilinmesi gereken detayı derledik. Johnny Depp'in özgün Jack Sparrow fikirleri. Johnny Depp'in Jack Sparrow'a hayat verirken ünlü rock yıldızı Keith Richards'tan esinlendiğini muhtemelen bilmeyen kalmamıştır. Fakat Depp'in oynadığı karakterle ilgili fikirleri sadece bununla sınırlı değildi. Johnny Depp, karakteri Jack Sparrow'un altın dişlere sahip olması gerektiğini yapımcılara sunmuş. Yapımcılar da bu fikre olumlu yaklaşmış. Yine de yapımcıların sadece birkaç altın dişe izin vereceğini öngören Depp, gittiği dişçiden çok daha fazla altın diş implantı yapmasını istemiş. Filmde gördüğümüz Sparrow'un altın diş sayısı böylelikle tam olarak Johnny Depp'in arzuladığı kadar olmuş. Depp'in, Jack Sparrow karakteriyle ilgili sunduğu ve yapımcılar tarafından destek bulmayan özgün fikirleri de mevcut. Örneğin, Depp, Jack Sparrow'un burnu olmayan ve aptalca korkuları olan bir karakter olmasını istemiş. Disney, haliyle bu fikri reddetmiş. Keira Knightley'nin Karayip Korsanları serisine zorlu başlangıcı. Keira Knightley günümüzde Hollywood'un önde gelen yıldızlarından biri olarak sayılıyor. Fakat Knightley, Karayip Korsanları serisinin Elizabeth Swann'ı olduğunda 17 yaşında gişe filmlerinde tecrübesi olmayan genç bir oyuncuydu. Hatta ünlü oyuncunun bu konuyla ilgili ilginç bir anısı da var. Rol için yapılan seçmeleri trafik yüzünden neredeyse kaçıran Knightley, rolü, Elizabeth Swann karakterini oynaması için düşünülen Amanda Bynes ve Jessica Alba gibi isimlerden almayı başarmıştı. Fakat ünlü oyuncu, çekimler sırasında kovulacağına o kadar emindi ki, filmin çekimlerine bavuluna sadece birkaç eşya koyarak gitti. Tabii, hepimizin bildiği üzere oldukça başarılı olan seriyle birlikte Knightley'nin kariyeri de inanılmaz bir yükselişe geçti. Çekimler sırasında da Knightley'nin üzerindeki kara bulutlar dolaşmaya devam etti. Karayipler'de bir adada yapılan gece çekimlerinden dönülürken, Keira Knightley'nin içerisinde bulunduğu tekne bir kayalığa çarparak devrildi. Teknede bulunan 3 kişi de Knightley, oyuncunun annesi ve kaptan, birkaç saat içerisinde kurtarıldı. Fakat bu kaza ada çekimlerinin kalan kısmının stüdyo yapılmasına yol açtı. Kaptan Jack Sparrow nasıl makyaj kullanmaya başladı? Filmin bazı sahnelerinde çekimler stüdyoda gerçekleştirildiği kadar bazı sahnelerinde Dominik Cumhuriyeti'nin ekibe sunduğu doğal güzelliklerden de faydalanılmış. Mağarada gerçekleştirilen bir çekim sırasında mağaradaki ışıktan bitkin ve solgun çıkmasınlar diye oyunculara aşırı makyaj yapılmış.
Film ekibi fazla makyajın Kaptan Jack Sparrow'u canlandıran Johnny Depp'te ne kadar iyi durduğunu görünce Jack Sparrow'un makyajlı olmasına karar verilmiş ve tüm film boyunca aynı makyaj Depp'e uygulanmış. Robert De Niro, Kaptan Jack Sparrow olacaktı. Çoğumuz bugün Kaptan Jack Sparrow rolü için Johnny Depp'ten başkasını uygun göremeyiz. Bu efsane karakterin Johnny Depp'in üzerine yapıştığını kolayca söyleyebiliriz. Ancak Johnny Depp'te karar kılınmadan önce Kaptan Jack Sparrow rolü için düşünülen birbirinden ünlü isim vardı. Bu isimler arasından en dikkat çekeni, Oscar ödüllü oyuncu Robert De Niro. De Niro'ya Kaptan Jack Sparrow rolü teklif edildiğinde efsane oyuncu, filmin diğer korsan filmlerinde olduğu gibi gişede başarılı olamayacağı düşüncesiyle rolü reddetmiş. Karayip Korsanları serisinin ilk filminin gişedeki başarısından sonra fikrini değiştiren De Niro, 2007 yılında Yıldız Tozu filminde Kaptan Shakespeare rolünde beyaz perdede yerini aldı. Ancak Kaptan Jack Sparrow için düşünülen tek yıldız isim Robert De Niro değil. Karayip Korsanları serisinin Oscar adayı senaristleri Ted Elliott ve Terry Rossio, gerçekleştirdikleri röportajlardan birinde filmin senaryosunu 90'lı yılların başında yazdıklarını ancak senaryonun Disney tarafından reddedildiğini dile getirdi. Bundan sonra olanlar ise Karayip Korsanları serisinin geleceğini tamamen değiştiriyor. Disney tarafından reddedilen senaryo Spielberg'in eline geçiyor ve Oscar ödüllü yönetmenin filmi çekmek istediğini yetkililere iletiyor. Spielberg'in çekmek istediği Karayip Korsanları filminde Kaptan Jack Sparrow olarak düşündüğü isimler ise Bill Murray, Steve Martin veya Robin Williams. Komedinin bu üç ustasının yanı sıra Michael Keaton, Jim Carrey ve Christopher Walken de rol için düşünülen isimlerden olmuş. Disney'in o dönemde film için izin vermemesi üzerine tüm bu planlar suya düşüyor. Heath Ledger'ı Will Turner olarak izleyebilirdik. Oyuncu seçmeleri sırasında ikilemde kalınan bir diğer karakter ise ilk filmin ana karakterlerinden Will Turner. Filmde Orlando Bloom'un hayat verdiği Will Turner için düşünülen ilk isim, 2008 yılında aramızdan ayrılan Heath Ledger'di. Gore Verbinski'nin Will Turner rolü için Orlando Bloom'u uygun görmesinin sebebi ise, oyuncunun Yüzüklerin Efendisi serisinde yer alması ve Bloom'un filmin gişedeki başarısına daha fazla katkı sağlayabileceğini düşünmesi. Will Turner rolü için düşünülen tek yıldız isim elbette Heath Ledger değil. Jude Law, Ewan McGregor, Tobey Maguire, Ben Peyton, Christopher Masterson ve Christian Bale rol için düşünülüyordu. Karakterlerin isimleri kuşlardan geliyor.
Filmin 3 ana karakterinin isimleri kuşlarla bağlantılı olduğunu biliyor muydunuz? Kaptan Jack Sparrow'un soyadı Serçe'den, Elizabeth Swann'ın soyadının Ku'dan ve William Turner'ın adının ünlü bir kuş bilimciden geliyor. Barbaros Hayreddin Paşa'nın Karayip Korsanları'na etkisi. Karayip Korsanları, Siyah İnci'nin lanetinde Geoffrey Rush'un oynadığı Barbossa karakterini görmekteyiz. Bu karakterin adı, Akdeniz ve Ege'de korsanlık yaptıktan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun kaptanı deryalığını yapan Barbaros Hayreddin Paşa'dan gelmektedir. Yabancı kaynaklarda Barbarossa şeklinde geçer Barbaros Hayreddin Paşa'nın ismi. 5. filmin adı nereden geliyor? İlk filmde Jack Sparrow ve ekibi Isla de Muerte'ye vardığında Cotton'ın papağanı şöyle demişti: "Ölüler masal anlatamaz." Serinin 5. filminin adı da buradan gelmektedir. Karayip Korsanları, Ölü Adamlar Masal Anlatamaz. Alan ilginç makyaj yöntemleri. Karayip Korsanları, Siyah İnci'nin Laneti filmindeki Will Turner ile Jack Sparrow arasında gerçekleşen kılıç savaşı belki de serinin en ünlü sahnelerinden biri. Sahnenin sonlarına doğru Jack Sparrow, dövüşteki üstünlüğü ele geçirmek için bir çuvalda yer alan tozu Will Turner'ın yüzüne fırlatıyor. Filmin makyaj ekibinin bu sahnede kullandığı madde ise toz haline getirilmiş çikolata.